İn patla.
İn yol al, yol al, yol al, yol al, yol al. Herkesin kafasına göre ya emmi, azdan az çoktan çok gider. Dayı senden ricam git konuş onlara, bu memleketi terk etsinler ha. Lan direkt. Isırdım seni yavşak.
Yapıştır tek topu 10 ton. Sokaklara tasdik adliyede Rambo. Hız ve de hızlı bu mahallede Rambo. Abilerim katil dostlarım gözümü kamaştırır söneklerim mor mor. Preste vakumla yenir otonomla. Yapmış inan bu kader bize beste. Seslere doğdum kaderde ve yeste. Ödedim o borcu baba son nefeste. Aslan yakışmaz kafeste. Saydım aram para deste. Çakmağım vur ve de iyice nefeste. Dayılan efelen çıkma hevesle. Biri ben vex, dokuzu hapiste. Hayallerim yıkılır kaldıramam oradan. Koştururum dururum paket olmam olana. Kaybettim vicdanı arasam da bulamam. Dörtte emanete vurabilir anadan. Yürütürüm inan bütün tüfekleri karadan.
Oradan zıplayamazsınız beyefendi, arkadan olur.
Sesini kes öl kaldırımda yatarak.
Mal işte.
Ne böyle bu arada keyifler misin?
Ellerin kelepçele bak. Ona göre.
Beyefendi.
Müsaade etme, patla o zaman.
Bekle bir şey yap, patla yavaşla.
Size bir dakika.
Bir saniye attı.
Down. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Geri çekil.
Elim sıkıntıda.
99 attılar, 99 attılar.
Birimiz tabanca, birimiz kurşun. Birimiz masumuz, birimiz suçlu. Dirimiz sorun, ölümüz kuşku. Onlar için hala yaşlı bir kurdu. İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen. Bizi sor, nereden geldik ah be birader. Sonu yok, yürüdüğümüz yollarda dikenler.
Kaç kaç kaç.
Bu sokaklar bizi bilmez dinler el alem. İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen halen. Bizi sor, nereden geldik ah be birader. Sonu yok, yürüdüğümüz yollarda dikenler. Bu mahalle, bu sokaklar bizi bilmez dinler.
Tyler.
Atla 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 atla.
Kurşunlar vursun öldürsün asımlar. Başardık her şeye rağmen gülümse dostum, söndü o yangınlar. Çok düştük kalktık hep aslında. Bize bizden başkası katlanmaz, hepsi sahte. Boş ver hiç aldırma, yok kardeş kendini kandırma. Gördük herkesi yokken taşıdığım omzumda dertler. Sırtımdan vurdu sevenler, dost görünenler. Hepsi bir kale, hangisi mertler, bizi yenemezler. Bu yüzden hiç denemezler.
Bilirler olsa da kelepçe iki bilekte, iki aynı yürek aynı bedende. Aynı sokak aynı mahalle, silah kelepçe ve sahne. Nelerle baş edebildik ki?
Biz kaçtık. Basıyor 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 basıyor.
Bekleyin. Basıyor basıyor. Arka arka arka.
Sakin.
Geldiler.
One down, one knock.
Geldi. One down.
Bir
Down.
Helal.
Down.
Arada.
Down down.